Günaydın. Masam biraz dağınık kaldı dünden. Bayağı ders çalışmalı bir gündü dün. O yüzden birazcık bir takım ufak tefek dağınıklıklar var. Ve birazdan dersim var. Kahvaltı yapalım gelin.
Because there are some important steps they will follow. So you will cover, you have the
Merhaba. Umarım bugün çok iyisinizdir. Bir saniye. Ben bugün size minik tatlı evimden sesleniyorum. Yine güzel bir vlogla karşınızdayım. Lafı çok dolandırmayayım. Bugün bir bahar enerjisi var içimde. Bir bahar mutluluğu var. Hafiften de diş ağrım var ama bunu şeye yansıtmamaya <laughs> karar verdim günüme. Yani sanırım 20'lik dişim böyle ara ara ağrı yapıyor, sonra ağrı gidiyor. Öyle. Her neyse. Bugün çok tatlı bir gün oldu. Sabah uyandım, zaten pek bir şey yapmadım. Vlog başlattım. Mısır gevreği yedim. Derse girdim. Dersten çıktıktan sonra da evi şöyle bir topladım. Düzenledim. Birazdan arkadaşlarım geliyor. Beraber ders çalışacağız. Aslında bugün hava çok güzel. Ama çalışmamız gereken birkaç şey var, yapmamız gereken birkaç şey var. Ben de onları evime davet ettim. Dedim hani beraber çalışalım, motive olalım falan. O yüzden birazdan onlar gelir. Ve şimdi onlar için birazcık atıştırmalık hazırlamak istiyorum. Çok güzel çilekler aldım. Bahar gelişiyle böyle meyveler de güzelleşmeye başladı. Bu da ayrı bir beni heyecanlandıran bir şey. Gidip birazcık çilek yıkayıp keselim. Hazırlayalım. Geldiklerinde hazır olsun. Ondan sonra günün devamını yaşamaya başlayalım isterseniz. Mutfak önlüğümün tatlılığına bakın. Benim mutfağım da kırmızı, önlüğüm de kırmızı. Yani bu evde mutfağa ait her şey kıpkırmızı arkadaşlar ama çok seviyorum bu önlüğü, bana Gizem almıştı. Bakın mutfağı göstereyim size. Mutfağım da gayet kıpkırmızı. Neden böyle diye sormayın. Taşındığımda bu şekildeydi. Ben de evin böyle ayrı bir güzelliği olarak bunu kabul ettim gerçekten. Hani böyle artık çok alıştım ve barıştım mutfağımla. Bu arada bugünkü öğünüm ıspanak ve bakla salatası. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Kıymalı ıspanak yaptım kendime. Mısırlı pilav ve yoğurt. Bu da bakla salatası. Taze baklaları ben Kıbrıs'tan getirdim. Sonra dondurucuya koydum. Böyle maydanoz, bir diş sarımsak, zeytinyağı ve bol limonla haşladığım baklaları böyle bir salata yaptım. Çok güzel oldu. Ispanak da mükemmel oldu. Şimdi bunu yiyeceğim. Ondan sonra hazırlık yapacağım arkadaşlarım için.
Yes, perfect.
I look like a boy.
Do you wanna say hi? <laughs> Arkadaşlar buradan da göreceğiniz <laughs> gibi çok yoğun bir çalışma sürecindeydik. Bayağı bir planlama falan yaptık. Dela gitti. Bade hala da burada çalışıyoruz. Böyle listeler falan yaptık. Hani yapmamız gereken, bu haftaya bitirmemiz gereken ve böyle flash kartlar hazırlıyoruz. Hep beraber çalışabilelim diye. <laughs> Hatta bakın televizyonumda bile şey var şu anda. Ders. Öyle birazcık acıktık. Şimdi bir şeyler yapalım dedik. Sosu hazırlıyorum ben burada. Burada da tortellini var. Birazcık bundan yapacağız. Bunu böyle suda haşlıyorsunuz. Sonra böyle sosum hazırladım. Sosun içinde de ıspanak var, domates, soğan, karabiber, tuz ve sarımsak var.
And the left one posterior. Why? The radiologist rotated 45 degrees. Okay, right anterior oblique, left anterior oblique. I'm not going to insist on them. I'm not going to explain.
Merhaba herkese. Bugün ertesi günden sizinleyim. Yani çarşamba gününden. Bugün aslında benim ders bakımından en yoğun olduğum gün. Hatta sabah uyandım, kahvaltımı yaptım. Gördüğünüz gibi full dersteydim şu ana kadar. Ve yine dersim var ama bugün yapılacak bir sürü şeyim de var. O yüzden artık böyle bu aralar üstümde bir tembellik var sanırım. İşlerimi hep son dakikaya itiyorum. Ama bugün sizinle <laughs> beraber bunu aşmak istiyorum. Yani yapılacaklar listesi yapalım beraber ve bunların hepsini gerçekleştirelim istiyorum. Çünkü gerçekten olmuyor bu şekilde. Yani yapmam gereken şeyler var ve yapmıyorum. Ya da hep böyle erteliyorum gibi falan oldu. Şimdi motivasyonumu geri kazanma <laughs> zamanı. Hemen böyle kamerayı açtım. En azından dedim sizi de motive ederim. Kendim de motive olurum. Gerçi bugün hava da birazcık kapalı. Onun da etkisi var üzerimde. Böyle cıvıl cıvıl bir hava yok ama olsun, her şeyi halledeceğiz diye düşünüyorum. Çıkıp markete gitmem lazım. Evi toplamam <laughs> lazım ve ders adına yapılacak çok şey var. Neyse, önce gelin yapılacaklar listemizi oluşturalım. Sonra günün akışıyla her şeyi halledelim, değil mi? Her şey sırayla.
Evet, kendime çok güzel planlamalar yaptım ve anında kendimi çok iyi hissettim bunları yapınca. Öncelikle bir tane alışveriş listesi yaptım. Bu Jumbo'dan alacaklarım, yani ev için ihtiyacım olanlar, işte tepsim yok, tepsiye ihtiyacım var falan ama bunlar acil değil. Hafta içi bir gün halledebilirim. Marketten almam gerekenleri yazdım. Bugün gidip almam gereken şeyler bunlar. Bugün için yapılacaklar listemi oluşturdum <laughs> buraya. Bunlar benim bugün tamamlamam gereken şeyler. Bir de çok güzel bir şey yaptım ben. Bu şekilde bir motivasyon kağıdı oluşturdum. Kendime birkaç task, görev vermek istiyorum açıkçası. Bu ara hem telefonda çok vakit harcadığımı fark ettim. Hem de istediğim, mutlu olduğum şeyleri çok fazla yapmaya vaktimin olmadığını fark ettim. Ve bunları yapmadığım zamanda da daha çok odağımın kaçtığını, daha dalgın olduğumu fark ettim. Bunu düzeltmek için kendime böyle bir şey düzenledim. Haftaya pazartesi başlıyorum. Haftanın 7 günü için yoga yapmak istiyorum. Erken kalkmak istiyorum. Buraya bir saat belirtmedim ama işte yani 9'dan önce diyelim, hani 7-8 gibi en azından kalkmak, yani buradaki erken kalkmadan kastım. Kitap okumak, her gün kitap okumak istiyorum. Arada kitap okuyorum ama hala o her gün okuma alışkanlığına ulaşamadım. O yüzden onu da buraya ekledim. Bu 3 maddeyi kendimi zorlamadan günümün içine yerleştirmek istiyorum ve eğer 7 gün yaparsam bunları komple kendime minik bir ödül vermek istedim. Ödülüm de piyazada bir coffee date ve bir buket çiçek. Kendim başıma veya bir arkadaşımla fark etmez. Piazza buranın meydanı demek. Hani böyle şehir merkezi, şehir meydanı gibi bir şey. Orada güzel bir kahve içmek istiyorum. İç mekanlar hala kapalı ama dışarıda oturup kahvenizi alıp yürüyüş yapabilirsiniz, kahve içebilirsiniz. Ben de oradan bir kahve alıp içmek istiyorum. Ve kendime bir buket çiçek almak istiyorum eğer bunları tamamlarsam. Şimdi bunu panoma asacağım. Hatta sizinle beraber asalım. Bu şekilde ve bunu yapmaya haftaya başlamak istiyorum.
I just pretended to like sit on my phone and oh, you know,
<laughs> Yeah, I get the feeling.
me, but I didn't say anything or.
Ay arkadaşlar, şu anda eve geldim. Dışarısı soğuk diye üzerime sweatshirt giymiştim ama şu anda da eve girince yandım. Alışverişimi göstermek istiyorum size. Marketteyken çok kameramı çıkaramıyorum marketin içinde. Çünkü hem maskeli oluyorum hem bir şeylere dokunuyorum. Hani dezenfekte etmek gerekir <laughs> elimizi falan diye. Hani bir şeylere, kendi eşyalarıma hiç dokunmuyorum genelde. Hani hijyen olaylarından dolayı. Bir de ne bileyim o an böyle maskeyle falan çok zor geliyor bana. Ama Ne aldığımı gösterebilirim size. Bakın bu arada ben artık hep böyle file çanta kullanmaya başladım. Bence çok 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 daha hoş görünen, çok daha güzel bir alternatif. Ben zaten file çantaları ve bu tarz şeyleri kullanmayı çok seviyorum. O yüzden artık neden bir file çantaya geçmiyorum dedim ve aldığımdan beri sürekli file çantayla alışverişe gidiyorum. Bir de size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine böyle şeffaf değil. <laughs> Nedir buna? Bu file de değil tam. Böyle bez çantalar aldım. Bakın böyle bu dolu hali, bu da boş hali bu şekilde. İçine doldurup buradan sıkıyorsunuz. Bu da sebze almak için kullanılan bir çanta. Hani orada plastik alma, orada işte normal poşet almak yerine, normal poşete koymak yerine meyve sebzeyi bunun içine koyuyorum. Bu şekilde muhafaza ediyorum. Eve gelince bunu boşaltıyorum. Eğer kirlenirse, gerekirse yıkıyorum ve daha sonra girişe bırakıyorum. Her zaman çıktığım zaman zaten bu böyle çok küçük bir şey olduğu için bunu böyle katlayabiliyorsunuz. Böyle bu kadar küçülen bir şey. Katlayıp çantamın içine atıyorum. Ne zaman bir yere gidersem de sebze alışverişimi bunların içine yapıyorum. Normal alışverişimi de filenin içine yapıyorum. Hem daha az doğaya zarar vermiş olursunuz. Daha az atık üretmiş olursunuz. Hem de daha güzel. Bence çok daha hoş bir görüntüsü, daha hoş bir hissiyatı var yani bence. Daha keyifli benim için bu şekilde alışveriş. Neyse, domates aldım gördüğünüz gibi. Şey gördüm, onu aldım. Kereviz. Yani beni uzun zamandır takip edenler biliyordur ki ben kerevizi çok seviyorum. Bu kereviz sapı. Ben kereviz sapını yıkayıp çiğ yiyorum arkadaşlar. Çok faydalı ve çok çok da güzel tadı yani ben çok seviyorum. O yüzden aldım. Bir pamuk aldım şey için. Makyaj temizlemek için, oje çıkarmak için falan. <laughs> Danet de aldım. Çikolatalı şey, yoğurt. Çok seviyorum bunları atıştırmalık olarak tüketmeyi. Kinder Penguin aldım. Bu penguinlerin ben en çok bunları seviyorum. Yani diğerleri penguin değil sanırım, emin değilim. Süt dilimi var bir de. Ama ben bu komple çikolata kapları çok seviyorum. Denemek istediğim için böyle üçgen peynir aldım. Böyle hepsinin farklı bir şeyi varmış içinde. Bildiğiniz üçgen peynir yani. Şeyi göstereyim size. Bir de şey aldım. Tada! <laughs> Mop sapı aldım arkadaşlar. Çünkü kendiminkini geçen gün kırdım. Nasıl kırdım diyeceksiniz. Böyle yerleri silmek için böyle hani mopu suya batırdım. Böyle o kadar şey çevirmişim ki artık iyice suyu sıkılsın, nemli kalmasın diye. Sapı kırıldı ucu. Ben de gittim yenisini aldım. Alışverişimiz bu kadardı. Şimdi bunları yerleştireyim. Ondan sonra geriye kalan görevlerimi yapmaya başlamak istiyorum. Şu anda ortamımı hazırladım.
Böyle uzanacağım. Laptopumu aldım. Sunum hazırlamam lazım. Yanıma suyumu da aldım. Suyumu doldurdum. Arsila Design için sunum hazırlamam lazım. Bilmeyenler için Arsila Design Ezgi ile benim kil markamız. Böyle kil yapıyoruz. Kilden tabaklar üretiyoruz bu şekilde. El yapımı, tasarım tabaklar, dekoratif parçalar falan üretiyoruz böyle. Bunlar için sunum yapmam lazım. Çünkü web sitesi kurulacak ve web sitesi için fiyat listesi çıkarmam lazım. Hazırlamam lazım. Şimdiye kadar 2 tane yaptım. Burada gördüğünüz gibi biri Bold koleksiyonuyla ilgiliydi, biri Line Collection. İki koleksiyonumuzla ilgili ayrı ayrı yaptım. Şimdi geriye kalan ürünlerle ilgili hazırlayıp onu yollamam lazım web sitesi tasarımı için. Şimdi onu yapalım. Evet, bitti. Geriye kalan ürünleri de koydum. Böyle bu tarz şeyler. Fotoğrafları buraya koyuyorum. Buraya açıklaması, buraya fiyat ve boyut bilgisini giriyorum. Ama bunları Ezgi ile girmem lazım. O yüzden onun aramasını bekleyeceğim. Bu şekilde gönderiyoruz ki onlar da web sitesine koyabilsinler. Saat 18.17'yi buluyor ve ben acıktım bayağı. Mutfağa giriyorum. Şey vardı. Geçen günden kalma ıspanağım var hala, işte bir tabak kaldı. Birazcık da pilav var. Bunları ısıtacağım. Ve çok az bakla salatam kaldı. Yani tam bu öğünümün tam yetecek kadarı kaldı. Bunları yedikten sonra artık yarın başka bir şey pişirmem gerekecek. Böyle ben hazırladığım zaman yemekleri genelde birazcık fazla hazırlıyorum ve böyle öğün öğün küçük işte kapaklı kaselere koyup buzluğa bırakıyorum ki hani acıktığımda kolayca ısıtabileyim. Şimdi bunları ısıtıp yiyeyim. Ondan sonra bakalım başka neler yapmam lazım. Huh. Arkadaşlar, sizi en son bıraktığımda Kırmızı Oda izleyip yemek yiyordum. Evet. Sonra duşa girdim gördüğünüz gibi. İşlerimi hallettim. Her şeyi bitirdim. Birazcık keyif yapma vakti şimdi. Videoyu da burada kapatmaya karar verdim. Baya güzel böyle duş aldıktan sonra cilt bakımı falan yaptım. Modumu yükselttim. Şimdi de kendime atıştırmalık hazırladım. Böyle ekmek kızarttım. Bu krem peynir domatesli. Bu da Nutellalı yarısı. Ojelerim yanımda. Bir de kendime güzel bir çay yaptım. Şimdi televizyonda dizime devam edip hem oje sürüp hem keyfimi yapacağım. Öyle. Zaten ondan sonra da gidip yatarım diye düşünüyorum. O yüzden vlogu burada sonlandıracağım. <coughs> Korona. Neyse. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok kocaman seviyorum ve çok kocaman öpüyorum.